Alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ankebut suresinde Elif Lam Mim Allahu a'lem bi muradi bizalike. Bunların manalarını Allah bilir. Ehasiben nasu. İnsanlar san mı etti? En yutreku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsan inandık demekle biz onu imtihan etmeyeceğimizi mi zannetti? İmtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannettiler diyor Allah Celle insan. İnsan inandık demekle biz onu imtihan etmeden bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Demek ki imtihan olacak. Allah Celle Celaluhu imtihan eder. Zaten insan iman etti, ondan sonra amenna dedi, iman etti, imtihanlar olacak. Ben iman ettim, kurtuldum, hiç imtihana çekilmeyeceğim, her şey dediğim olacak öyle bir şey yoktur. Kim yalancı, kim doğru ortaya çıksın diye Allah insanı imtihan eder. Mesela neyle imtihan eden? Belki hastalıkla, belki mallarını almakla, belki evlatlarını almakla, belki veyahut da çok mal vermekle, çok evlat vermekle. Herkesin imtihanı ayrı ayrıdır. Ama her bir insanın bir imtihanı illa vardır. Her bir insanın illa bir yerden imtihan ediliyordur. Çünkü imtihan olmadan olmaz. Yani imtihan olmazsa güzel ile iyi insanlar birbirinden ayrılmaz. Mesela haşa Firavun cennete layık değildir, o cehenneme layıktır. Güzel insanlar güzel yere layıktır, kötü insanlar kötü yere layıktır. Ebu Cehiller, Nemrutlar, pis peygamberlere karşı gelenler bunlar pis insanlar, bunlar güzel yerlere layık değiller, kötü yerlere layıktır. Ama Hz. Ebu Bekirler, Hz. Ömerler, peygamberler ve peygamberlerin sahabeleri de güzel yerlere layıktırlar. Yani güzel insanlar güzel yerlere layıktırlar, kötü insanlar kötü yerlere layıktırlar. Peki bu nasıl ayrılacak? İşte imtihanla ayrılacak. Allah imtihan ederek insanları böyle birbirinden ayırır. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Ama şunu da bilelim aziz Müslüman, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle dedi. Yani bir mümin bir eğer hata yaparsa Allah ona bir hastalık, bir musibet, bir daralma, bir bunalma, bir yorgunluk verir ki günahlarını sildirir. Günahlarını siler. Bir acı, bir hastalık hatalarını siler.
Ahirette günahsız gitsin diye. وَلَقَدْ فَطَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Hatta Allah Resulü dedi, müminin ayağına batan bir diken dahi günahlarına kefarettir. Müminin bir yorgun olması günahına kefarettir. Müminin bir hastalığa olması, hastalığa uğraması günahlara kefarettir. Yani ama şükür etme şartıyla, Ya Rabbi şükür sana, isyan etmeme şartıyla. Ya Rabbi şükür sana, Ya Rabbi deme şartıyla. Bazıları da var, ben ne yapmışım böyle diyor, böyle belalar geliyor bana. Ben kimin pıştına pışt demişim diyor mesela. وَلَقَدْ فَطَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Allah diyor ki biz onlardan öncekilerini de imtihan ettik. وَلَقَدْ muhakkak فَطَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, yani Mekke ehlinden, yani Müslümanlardan öncekileri de imtihan ettik. Niye? لِيَعْلَمَ فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا. Allah فَلَيَعْلَمَنَ yani وَلَيَفْرَقَنَّ, yani Allah ayırsın. Allahu الَّذ۪ينَ صَدَقُوا, Allah doğru söyleyen kişileriyle وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, yalancıları birbirinden ayırsın diye Allah imtihan eder. Doğruları, doğru söyleyenleri ve yalancıları birbirinden ayırsın, ayrı olsun diye Allah imtihan eder. Ya Rabbi imtihanı kaybedenlerden yapma bizi ya Rab. Allah'ım imtihanı kazananlardan eyle bizi ya Rab. Mesela ne oruç, işte Allah mesela imtihan ediyor. İşte oruç tutmayan imtihanı kaybetmiştir. Namaz kılmayan imtihanı kaybetmiştir. Rabbine dönmeyen, Allah'a dönmeyen imtihanı kaybetmiştir. Hemen dönme, tövbe edip dönmesi lazım. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle ya Rabbi. Em hasibellezine ya'melune seyyiat. Şimdi Allah diyor ki em hasibellezine ya'melune seyyiat. Kötü amel işleyenler, bizim emrimizi çiğneyenler, kötü amel işleyenler en yesbikuna, bizden kaçıp kurtulacağını mı zannettiler? Biz onları öyle bırakacağımızı mı zannediyorlar? Bir daha okuyayım. Em hasibellezine ya'melune seyyiat. Kötü amel işleyenler, şeytanın kul kölesi olanlar, ondan gavurların izinde olanlar, hep emrimizi çiğneyenler, ey yesbikuna, biz onları öyle bırakacağımızı mı zannediyorlar? Onlar bizden kaçıp kurtulmasını mı zannediyorlar? Sâ'e mâ yahkumun, ne kötü hükmediyorlar. Allah diyor kurtulmayacaksınız benden. Bana döneceksiniz diyor Allah. Bana geleceksiniz.
Men kâne yercu liqâ'allah, men her kim ki kâne olsa, yercu liqâ'allah, kim Allah'a kavuşmayı isterse, umarsa, fe inne ecelallahi la'at. Muhakkak ki Allah'a kavuşma anı muhakkak ki gelecektir. Biz bu ayette şunu anlıyoruz. Demek ki Allah'a kavuşmayı umacağız. Allah'a kavuşmayı iple çekeceğiz. O özlem içimizde her zaman olması lazım. Ben ne zaman Allah'a, Allah'ın Resulüne, Allah'ın peygamberlerine, Allah'ın dostlarına ne zaman kavuşacağım? İple çekeceğiz. İple çekmemiz lazım. Men kâne yercu liqâ'allah. Kim Allah'a kavuşmayı isterse, Allah'a kavuşmayı umarsa, fe inne ecelallahi le'at. Muhakkak ki Allah'a kavuşma anı muhakkak ki gelecektir. İnşallah kavuştuk mu artık sıkıntı yok. Dert yok, keder yok, hastalık yok, bıkkınlık yok. Artık sonsuz bir keyif. Ama yeter ki şu 3-5 senelik dünyayı güzel geçirelim. Allah'ın rızasını kazanmaya bakalım. Ve huves-semi'ul alim. Ve huve Allah semi'un, her şeyi işitendir. Alim, her şeyi bilendir. Her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Ve men cahede, Allah diyor ki ve men her kim ki cahede, kim cihad ederse, nefsiyle cihad ederse, Allah yolunda cihad ederse, fe innema yucahidu li nefsi, o kendi nefsi için cihad etmiştir. Niye? Çünkü hiç kim Allah'ın, hiç kimsenin ibadetine ihtiyacı yoktur. Kim cihad ederse, kim güzel olursa kendi nefsi yararınadır. İnna Allaha laganiyyun anil alemin. Muhakkak ki Allah alemlerden müstağnidir. Muhakkak ki Allah alemlerden müstağnidir. Yani hiç kimsenin ibadetine ihtiyacı yoktur. وَمَا اُتِيتُ مِنْ شَيْءٍ وَمَا اُتِيتُ مِنْ شَيْءٍ, biz size her ne şey verdiysek, evlat, mal, çoluk, çocuk, hepsi her ne şey verdiysek, فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, dünya hayatının az bir geçimliğidir diyor Allah. Bunlar sizi kandırmasın, bunlar sizi aldatmasın.
Ve zinetuha, dünya hayatının bir süsüdür diyor Allah. Ama insanların çoğu bugün aldandı. Aldanmışlar. Para, iki yüzlükler onları aldatmış. Adam öyle bir sarılmış dünya sanki hiç ölmeyecek. Helal haram demeden gidiyor. Git bakalım. Nereye kadar gideceksin? Git bakalım. وَمَا اُتِيتُ مِنْ شَيْءٍ, size her ne şey verildiyse فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, dünya hayatının bir geçimliğidir. وَزِينَتُهَا, dünya hayatının bir zinetidir, bir süsüdür. وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ, Allah'ın katında olan ahiret hayrun, daha hayırlıdır. وَأَبْقَى, daha bakidir. اَفَلَا تَعْقِلُونَ, hiç akıl etmez misiniz diyor Allah. Ne güzel söylüyor. Allah ne güzel söylüyor. Dünya, para, mal, evlat, şu, bu hepsi bir geçimliktir, bir sözdür, başka bir şey değildir. Ama işte Allah da وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ, Allah'ın katında olan ahiret hayrun, yani hayrun mine dünya ve ma fiha. O dünyada ve dünya içinde daha hayırlıdır. Ve ebka, daha bakidir. Dünyanın birkaç son, 50-60 sene insan yaşıyor. Ama ahiret bakidir. Ahiretin sonu yoktur. Bir de arkasında da Allah devamında da tam böyle noktayı koyuyor. Efela ta'kilun. Hiç ak etmiyor musunuz ya? Bir düşünün biraz. Allah bize diyor ha. Biraz bir aklını kullan bakalım. Ben diyorum ki 3-5 senelik dünya aldanma. Sonsuz bir hayat var önünde. Sonsuz bir hayat var önünde. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah muhafaza. İşte o sonsuz hayatta ya azap vardır ya nimetler vardır. Başka bir Allah ve ma hadihil hayatud dünya. Bu dünya hayatı değildir. İlla lehvun, bir eğlencedir. Ve la'ibun, bir oyundur. Ve inne darel ahirete, muhakkak ahiret hayatı lehiyel hayvan. Asıl hayat orasıdır diyor Allah. Lehiyel hayvan. Asıl hayat orasıdır. Lev kanu ya'lemun. Keşke bilselerdi. Keşke bilselerdi. Yani Allah söylüyor, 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 söylüyor. Ondan sonra noktayı da koyuyor. Allah anlamayı nasip etsin. Ya Rabbi sana sığınıyoruz ya Rabbi. Seni istiyoruz ya Rabbi. Peygamberlerini istiyoruz ya Rabbi. Bize yardım et, sana güzel kul.